Alkışlarınızla mikrofona teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Valim. Doktor Sayın Hasan Şimşek, Mimar Sinan Güzel Sanatlar
E, program tabii okul yönetiminden yansımalar. Ee, okul dediğimiz zaman tabii okul çok özel bir çevre, çok durup düşünülmesi gereken, çok yönlü irdelenmesi gereken bir örgüt, bir kurum. Ee, bir bakıma eğitimin bütün açık ve gizli işlevlerinin gerçekleştiği, bütün stratejik çalışmaların, planların, eğitime dönük beklentilerin, aslında ülkelerinin geleceğe dönük yatırımlarının, umutlarının, hayallerinin şekillendiği yer okul. Şekillenme demişken, e, tabii Topçu'nun dediği gibi e, ruhların sanatkarı ve geleceğin ve gençliğin mimarlarının da görev yaptığı yer okul. Yani öğretmenlerimizin görev yaptığı yer okul. Bu kadar umut bağlanan, bu kadar anlam yüklenen bir yer okul. O yüzden okulda olup bitenle ilgili olarak ve okulda gerçekleşebileceklerle ilgili olarak çok yönlü düşünmek, çok yönlü çalışmak, çok yönlü emek vermek gerekiyor. Milli Eğitim Bakanlığımız biliyorsunuz iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında aslında yaz döneminde Haliç Kongre Merkezi'nde bizzat Sayın Bakanımızın öncülüğünde bir araya geldik. Yeni eğitim öğretim yılını konuştuk, tasarladık ve İstanbul'dan başladık aslında çalışmaya Milli Eğitim Bakanlığı olarak. Bu çerçevede e, belki yıllardır konuştuğumuz birçok e, konuyu, birçok problem olarak ele aldığımız konuyu da yine e, bir gelişme alanı olarak değerlendirdik. Belki öne çıkan ilk uygulamalardan bir tanesi okula dayalı bütçe uygulamasıydı. Okulu bir kendi içerisinde otonom yapı olarak özerkliğe doğru gidiş imkanı bulabilecek bir yapıda okulun kendi bütçesinin oluşturulduğu, kendi ihtiyaçları temelinde yeni bir anlayışla ele alındığı bir yaklaşım sergilendi. Beraberinde öğretmenlerimizin ve okulun gelişimini ele alan hizmet içi eğitim tasarımlarındaki değişiklikler aslında biraz önce girişte söylediğim okulun desteklenmesi için zaruri olan okul temelli mesleki gelişim, öğrenme toplulukları gibi yeni anlayışlarla aslında okulu yeni baştan tasarlamak gerektiğinin ipuçları verildi.
Paralel olarak güzel programları, projeleri, iyi uygulamaları hayata geçirmek suretiyle hem İstanbul vilayetimizde kaliteyi artırıyor, hem de ülkemizin diğer vilayetlerine örnek oluyor. Bugün uygulamadan bahsederek değerli bilim insanlarımızın katkı ve yönlendirmeleriyle güzel örneklerin veya karşılaştığımız sorunların idareci olarak çözülmesi çerçevesinde öyle ümit ediyorum ki çok nitelikli çalışmalar yapılacak. Konunun önemine, Milli Eğitim ve üniversite işbirliğinin kıymetine işaret ettiler. Gerçekten de üniversitelerimizle işbirliği Milli Eğitim Müdürlüğümüzün çok güçlü yönlerinden birisi İstanbul'da. Burada değerli rektörlerimizin de elbette konuyu kolay hale getiren, bizlerle işbirliğini temin eden kıymetli çalışmaları var. Ben bu vesileyle hem rektörlerimize hem de liderliğinde <clears throat> güzel çalışmalar yapılan Milli Eğitim Müdürümüze ve onun değerli arkadaşlarına teşekkür ediyorum.
Çok seven bir akademisyenim ben. Okulda olmayı çok seviyorum. Çünkü oradan beslendiğimi düşünüyorum. Ve aldığım eğitim panelin hem moderatörlüğünü hem de belki birazcık panelistliğini sürdüreceğim. Onu sizinle paylaşmak isterim. Hasan Hocam, eğer nefes aldıysanız